Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir ev yapacağız. Arkadaşlar önceki evimi sevmedim, biraz küçüktü. Ve bugün yanımızda Ahmet abim var. Arkadaşlarımıza söylemek istediğin bir şey var mı Ahmet abi?
Yok, hadi oyunumuza geçelim.
Tamam. Şimdi şöyle. Burada kapı olacak. Demir kapı. Hop. Arkadaşlar siz yokken biraz yaptım video uzun sürmesin diye. Bir bakalım. Bir kat indir. Tamam. Ön kısım oldu. Ön, ön duvarları oluşturduk. Şimdi şurada şöyle.
Her tarafa pencere mi koyacaksın?
Tabii ki de koyacağım. Eğer koymazsam doğru düzgün ışık gelmez eve. Yoksa meşale koymak zorunda kalırım. Ve meşale kömürden oluştuğu için fakir gibi görünürüz. Fakat ev elmastan olduğu için çok uygunsuz olur. Anladın? Yok, videoyu yeniden başlatamayız. Bir kere başladık. Artık bitirmek zorundayız. Üf, ev feci oldu ha.
Arkadaşlar ev kötü, video kötü olabilir biraz, kusura bakmayın.
Bugün sadece ev yapmakla kalmayacağız arkadaşlar. Birkaç baltalı birkaç baltalı köy etrafta birkaç baltalı köylü bulup onlarla savaşacağız.
Üstü de kapat, yağmur gelmesin.
Bu sa bu sayede bir daha asla köylülere bulaşamayacaklar.
Arkadaşlar bir keresinde bir köy kurmayı planlamıştım. Sonra, sonra balta, bir, bir grup baltalı köylü gelip tüm köylüleri öldürdüler. Ve köyüm, köyü de yok ettiler. Onlardan intikam almak için bir baltalı köylü ordusu bulacağım. Ve onları öldürdüğümde bir daha asla benim köylülerime bulaşamayacaklar. Siz kimsiniz abi? Siz kim oluyorsunuz da benim köylülerimi öldürürsünüz? Göreceksiniz oğlum gününüzü. Şimdi game moddayız. Şimdi şimdi şimdi. Burada başka da alabiliriz.
Ne alacaksın?
Bence önce kapı alalım arkadaşlar.
Tamam. Alalım.
Şuradan
Demir kapı mı alacağım?
demir kapı alacağım arkadaşlar. Ve bu sayede binamız daha da güçlü olacak. Şimdi düğme lazım bize.
Bence bence bu binada güçlü olacak Baran.
Bu evet bu bina küçük olacak olabilir fakat fakat en azından güvenli bir bina değil mi? Çok özel eşyalar da olacak. Şimdi şuradan bir düğme bulalım. Allah Allah. Neyse. Biz de burada yine ne buluruz? Şimdi şurada.
Düğme yok mu?
Cam, cam almayı unutmayacağız tabii ki.
Hangisini alak?
Mavi cam alacağız.
Tamam alalım.
Şimdi bir tane de düğme lazım. Düğmeler, düğmeler. Düğme nerede ya?
Arkadaşlar bu arada bir dahaki videoda ben geldiğimde Baran'la ben kafa topu mücadelesine gireceğiz. Onu izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Ve mutlaka abone olun.
Like atmayı da unutmayın.
Evet. Sen bu işi kaptın Ahmet abi. Senden de YouTuber olur ha.
Ben çekmem ya.
Niye?
Arkadaşlar bu arada bu, bu sopa var ya, yere, yere bir koyduğumuzda şimşek çakıyor o, o yere. Aha. Aha burada. Aha ne buldum.
Hangi düğmeyi alacağız?
En güzel düğme. Bakın arkadaşlar bu bu düğ bu düğme çok güçlü bir düğme. Şuraya da
Dışarıda koyacağız mı?
zil koymayı da unutmayacağız tabii ki. Şimdi zil.
Bence zil de çıkmayacak yazı yazdım.
Vallahi çıkmadı. Belki ev malzemeleri bölümünde çıkar. Ne de olsa zil de bir ev malzemesidir, değil mi? Bu nedir? Demir kesici diyor.
Ya şuradan bak işte. Zilde bulak sonra ev bitti mi? Yaptın mı hepsi?
Hayır, daha cam ve iç, iç görünüm var.
Tamam.
Arkadaşlar bir sonraki bu arkadaşlar kafa topu bölümünden sonra da yumur yumurtalardan çıkan canavarlarla savaşırız. Ya da köpek falan alırız. Hangisi önce gelirse artık. Şimdi.
Bu arada arkadaşlar kafa topu.
Aha zil. Aha zil.
Tamam. Bu arada arkadaşlar kafa topu e, videosu biraz geç gelebilir. Çünkü ben her zaman buraya gelemiyorum. Okuldan, can dersten dolayı. Haberiniz olsun.
Çalabiliyoruz.
Niye çalınmıyor?
Dur bir biraz sesini açayım. Belki de zili buraya koymamalıydım.
Bir tane daha zil.
Dur.
Boşuna kalsın. Belki etrafta kimse yoktur. Belki içeri ses gidiyordur, biz duymuyoruz. Ya bu yağmurda bir durmadı ya. Ya koy bir tane boş ver.
Aynen. Allah!
Niye kırdın?
El, neyse ki elmas bloklu düğme yanımızda. Anneciğim bu ne?
Niye koydun ben oraya öyle?
Bu ne? Dur arkadaşlar, sabah yapma hilesi kullanacağım. Yavaş yavaş akşam olmaya başladı. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki dakikada gündüz oldu. Hop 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 hop. Day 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 day.
Camları oraya mı koyacaksın?
Hı hı. Yukarıdan da ışık gelsin diye. Allah. Orayı niye boş bıraktın zannediyorsun? Game henüz Minecraft'ta henüz Minecraft'ta şey gelmemiş. Lamba gelmemiş. Fakat yakında böyle macer, maceralı şeyler falan gelir. Gelirse arkadaşlar onun videosunu çekeriz. Ona çaldı. Dın.
Tamam hadi.
Allah.
Niye oraya cam?
Herhalde yandan çalmadı. Bak yandan çalınca oluyor. Neyse.
Ev bitti mi? Bitirdin mi?
Henüz bitmedi.
Ne yapacaksın?
Demir çit koyacağım.
Hı, tamam. İçeriye hayvanla koysana.
Yok koymayacağım. Kötü olur.
Niye?
Çitler nerede?
Evin içine yatak falan koyacaksın değil mi?
Koyacağım. Yatak, yatak olmazsa hi, hile, hile olmadan sabah yapamayız. Şimdi nerede çitler? Çit yok. Aman Allah'ım, çit yok.
Al sana çit.
Neyse arkadaşlar, demir çit yokmuş. E ne yapalım? Gü güçlü çit olarak bu sayılıyor. Allah. Vay vay vay. Ne güzel oldu. Oh be. Ellerime sağlık. Çok güzel yaptım. Bir de gül ekeceğim şöyle ön bahçeye. Gül gül gül.
Bahçenin içine dik.
Aslında tam olarak bahçe sayılmaz. Girişin önüne bahçe koy. Ay bahçe diyorum ya. Gül. Giriş güzelleşsin diye. Buralarda bir yerde bitkiler olmalı.
Arkadaşlar arkadan çok ses gelebilir. Kusura bakmayın.
Aha. Bitkiler bölümü. Belki buralarda bir yerde.
Buldun mu? Aa gül.
Aha gül. Aha da gül. Billah'dan gül. Anacığım örümcek.
Hani?
Bu örümcekler bir de bize zarar veriyor. Neyse ki şu an game moddayız. Yoksa bize saldırır öldürürdü.
Bana önü aç.
Anacığım örümcek. Siktir git. Ona gülle vuruyorum ya salak gibi. Dur zırh giyeceğim. En güçlü zırhlarımdan birini giyeceğim arkadaşlar.
Uf, feci oldum be. Şimdi elime kılıcımı alırsam bu artı sekiz vuruyor arkadaşlar. Nerede lan örümcek? Hi hi, neredesin? Neredesin? Pis örümcek.
Aa, orada.
Hani? Aha. Gel lan buraya.
Bak kaçıyor.
Kaçma lan. O da
Ana öldü.
ölmez.
Niye? O ne be?
Zombi.
Deniz zombisi.
Hayır, deniz zombisi değil. Normal kanlı canlı zombi.
Bunlar nasıl düştüler lan buraya?
Gü güneşten yanmamak için buraya düştüler. Yoksa güneşin önünde yanıyor bu zombiler.
Hmm. Vur şuna gitsin ya.
Ana.
Öldü lan tekte.
Neden tek öldü biliyor musun?
Neden?
Çünkü hem onun gücü az, hem de bu kılıç var ya artı sekiz vuruyor. Anacığım. Kapıda kaldım. Kapıda kaldım. Kapıyı açın. Hay girdim. Ay, evim evim güzel evim.
Tamam hadi koy bir şeyler eve.
Neyse şunları yok edek.
Hadi ver bir şeyler koy gitsin.
Önce şunların hepsini yok edek. Tamam. Şimdi evet, ev eşyaları bölümünden
Yatak. Ben yatak rengini seçeceğim. Sarı olsun.
tamam. Yellow bed. İngiliz İngilizce'de arkadaşlar ye, sarı yatak demek. Her günde bir tane İngilizce öğrendik değil mi? Şimdi başka ne koyabiliriz?
Ne koyalım? Sandık koyalım.
Aynen aynen.
Sandığın içine eşyalar koyalım.
Bir de fırın koyacağım etimizi fiş, etimiz, etimizi fiş, pişirmek için.
Yatağın yanına niye fırın koyuyorsun?
Uyanınca hemen yemeği yapabilirim diye.
Çekilsene Baran, beni çağırırlar, ben geliyorum.
Arkadaşlar bir sonraki videoda artık. Şimdi son bir şey daha koyayım. Allah, yanlış koydum.
Hadi bana videoyu çekelim biraz daha geçsin. Yemeğe çağırıyorlar. E, gel. Ne koydun eve başka? O ne be, ne koydun öyle?
Bunun kırması lazım. Heh, kırdım. Düz koyalım.
Yatağın yanına fırın koyma, koyma.
Uy, neden uyandığımızda direkt etler pişirelim ızgarada. Şimdi bir de kömür lazım bize. Eti, koyun etini pişirmemiz için. Neyse, zırhımızı alalım.
Kömürü de al hadi.
Önce zırhı alalım.
Hadi.
Hop.
Bu ne Baran?
Zırh.
İnsan yaptın, zırh mı yaptın?
Allah. Neyse ki yan Öl öldürmedim.
Öldürdü.
Bu bir maket. Zırhımızı tut zırhımızı tutan bir maket.
Yok etti. Akşam oldu Baran.
Dur. Yatağa yatak. Yatak çok uzakta diyor. Şimdi gündüz oldu.
Ne ara gündüz oldu, ne çabuk yaptık be.
<laughs> Minecraft'ta böyle oluyor. Oğlum ya. Bundan
Ya oraya bir şey koyma ya.
bundan nefret ediyorum.
Yok oluyor ki de bir. Aşağı bir şey koyma, boş ver.
Olmaz olmaz. İnsan insanlar bizi çıplak görer.
Al işte. Ne yapalım olmuyor.
Hayır Allah.
Ya bırak şunu, koyma ya.
Koyacağım. Lanet. Lanet. Şey.
Bir şeyi beceremedim ya iki saattir.
Beceririm. Gel sen yap o zaman.
Aha yaptım.
Aha yaptı.
Şimdi bütün bu aldığımız malzemeleri yok edek. Biraz et pişirek. Yiyek, ondan sonra da videoyu kapatırız. Arkadaşlar bu arada o, o resmin neyi gösterdiğini biliyorum. Baltalı köylüymüş. Baltalı köylü olduğunun olduğu yer yani.
Onun da bir dahaki videoya gelir.
Hayır, bir dahaki videoda şey çekecektik. Kafa topu, hatırladın?
Ama ben uzun zaman gelmem. Sen birkaç tane daha çekersin sonra ben gelirim.
Ta tamamdır. Şimdi kömür lazım.
Kömür?
Hı hı.
Ha, eti pişirmek için.
Buralarda bir yerde kömür olması lazım. Aha kömür. Bu kömür.
Hadi vallahi bizi dövecekler ha. Ha, etimiz pişiyor.
Arkadaşlar hoşçakalın, bay bay. Bu videoda bu kadar.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Allah yanlış yere girdim. Dur. Ölümlü bir şekilde kapatalım. Game mo o nerede? Sıfır ileri. Bakın arkadaşlar, ölümlü olduk. Neyse. Et, etler ızgarada pişmiş.
Yiyelim. Ye.
Abi kırıyor bu. Ha. Henüz aç olmadığımız için kırıyor. Bunları da sandığımıza koyalım. Başka bir zaman yeriz.
Sandığa başka bir şeyler de koy ya.
Kılıç mılıç koyayım mı?
Koy.
Tamam. Dur. Game mode'a geçeyim. Bak tekrar ölümsüz olduk.
Tamam hadi.
Tamam tamam. Kılıç falan koyup videoyu kapatacağım.
En güçlülerini koy ha.
Hı hı. Balta da koyalım.
Tamam hadi.
Kazma da.
Üst de koy, üst üst. Tamam bunları koy. Sonra videoyu kapatalım.
Allah. Düzensiz koydum dur.
İki tane balta koyma. Tamamdır. Hadi.
Arkadaş
Video bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı da unutmayın.
kesinlikle unutmayın. Şöyle ölümlü da alalım. Bir sonraki videoda ölümlü olarak biriyle savaşacağız ne de olsa. Baltalı köylüyle. Dame de Allah yanlış dedim.
Game mode sıfır yaz, kapat. Tamam mı?
Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.